Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Forza beşte gördüğünüz gibi toz bulutun içine gireceğiz. Bakın toz bulutu dağlara kadar gidiyor arkadaşlar. Biz de o kısımlara kadar gideceğiz. Arkadaşlar şu dağın üst kısımlara çıkacağız. Bakalım hangi bölgeler toz bulutu altında. Evet, şimdi Bugatti Divo ile birlikte gidiyorum arkadaşlar. Evet. Ben bu video çekmemin amacı arkadaşlar top speed yapacaktım. Baktım toz bulutu var. Tamam abi, hemen şunu videosunu da çekeyim dedim. O şekilde bakın giriyorum, az kaldı. Evet, birden kendini içine aldı arkadaşlar. Bakın. Of, fena. Fena bir efekt verdi ya. Şimdi dağlara çıkacağız demiştik arkadaşlar. Hemen gidelim şu taraftan. Ben merak ettim bu Bugatti Divo hız limiti ne arkadaşlar? Onu test edeceğiz. Sonraki videoda da onu test edeceğiz arkadaşlar. Güzel bir yere gideceğim. Sonunda atlamalı zıplamalı. Şimdi dağ bu taraflardaydı. Yok yok. İleride şehir gösteriyor. Allah Allah. Zeppelin de var orada. O zaman dağ şurada. Hah, buradaymış. Tamam. Bunun en üstüne çıkacaktık arkadaşlar. Tabi bu araç nasıl çıkacak? Bakacağız. Çıkar diye düşünüyorum. Arazi, arazi aracı alsaydım ama neyse. Başka zaman artık. Hop, kayayı görmedim ha. Evet. En yukarı çıkıp öyle bakacağım arkadaşlar. Veyahut da şimdi bir baksak mı acaba bakayım. Of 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 of, bu ne? Aha, süper. Oo, bayağı iyiydi. Ben, ben yukarıdan bakmaya çok merak ettim arkadaşlar. Çok merak ettim şu an. Hemen gideyim yukarı da bir bakayım. Şu karlı bölgeye mi gitsek acaba? Gidelim bakalım, hadi bakalım. Oraya çıkar mı bu araç ya? Buradan direkt çıkmaz da. Şurada yol varmış arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Aha. Hadi bakalım. Bakın ne kadarlık bir bölgeyi kaplıyor. Oo, bu tarafa da gidiyor bu. Bakayım şuradan bir. Oho, bu ne? Süper ya.
Lan. Şimdi geri vites taksam kayar aşağıda. Ya tutamam diye düşünmüştüm. Tuttum, tamam. Hadi çık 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 çık. Hadi bakalım. Hadi Bugatti. Şuradan kestim yapsak mı ya? Hadi bakalım çık lan. O kadar güçlü motorum var la. Helal. Helal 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 helal. Hadi. Hadi çık baba ya, çık ya. Lastikler kayıyor ya. Heh. Tamam. Heh. Buradan bakalım hemen bir. Şu kamerayı bir geriye alalım ha. Fot Aa bir dakika, fotoğraf modu var ya. Neyse arkadaşlar, klavyeye basarsam şey olur. Bağlantı hatası olur. Hiç uğraşısım yok şu an onunla. Bakayım buradan çıkabilir miyiz yukarı? Bir deneyelim bakalım, belki çıkar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Of. Oğlum şaşırtıyor beni ya bu araç. Hadi bakalım biraz hızlanıp öyle buradan çıkacağız. Haydi bakalım. Hadi motoruna kuvvet be. Hey be. Oğlum manyak çıkıyor ya. Hadi hadi hadi, hadi lütfen lütfen lütfen. Bari böyle bekle, kal kal burada kal. Oo. Sağ tarafa doğru sis gidiyor, toz bulutu. Hadi bakalım. Yavaş yavaş çıkabilir miyiz? Çıkmıyor ya. Neyse. Abi burada kalma da. Bir tane film vardı arkadaşlar. Fırtınanın Göbeği miydi? Biz de o filmi çekeceğiz. Forza versiyonunu. Aracımız da güzel. Biraz daha hızlı olsaydı ya bu. Hadi bro. Abi yüz yapacak mısın? Hadi. Hadi yüz bekliyorum. Hadi. Hadi. Vallahi kaldı. Vites arttırayım bari, arttırdık. Tamam, bu yüz yapmıyor arkadaşlar. Bunu anladım şu an. Vallahi yapmıyor. O. Şimdi kum fırtınasının, toz fırtınasının içine girdik. Şuradan gidelim bakalım. Bu dağa da çıkmaz ha. Oğlum bu ağırlıktan dolayı mı lan acaba böyle yavaş gidiyor bu? Abi senin motorun kuvvetli olması lazım ya.
Vallahi araç rampada kalacak ha. Hadi hadi. Abi ittirin arkadan şunu bir. Bakayım nasıl çık- bak acaba çıkacak mı bu daha şu taraflardan? <clears throat> Bakalım bu buradan çıkacak mı? Bana kalır gibi geliyor ama. Vallahi az daha dik olsa kalacak. Evet, evet. Aha. Bunda rampa çıkamayız, çıkamayız arkadaşlar bunda. Motoru dayanmıyor bunun. Vallahi dayanmıyor. Aha yok. Bak yok. Vallahi gidiyor. Lan geri geri yüz yaptı lan bu araç. <laughs> Neyse arkadaşlar, fırtınanın göbeğine gitmeyelim. Bu videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Bir sonraki videoda top speed yapacağız. Ee, güzel bir yere gideceğiz arkadaşlar. Bütün süper arabaları deneyeceğiz. Evet, hemen o videoyu çekmeye gideyim arkadaşlar ben. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olun arkadaşlar. Yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Herkes kendine iyi baksın, görüşürüz.